Sebebini bilmediğiniz mide ağrınız varsa, ülseriniz varsa veya her yediğim mideme dokunuyor ve çok ağrım var, sebebini bilmiyorum, ne yaparsam yapayım mide ağrım geçmiyor diyorsanız tam yerindesiniz. Çünkü size vereceğim bu tarif hem denendi hem de muhteşem sonuçlar alınan bir tarif. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı, zil butonuna da basmayı unutmayın. Yeni e, atacağım videolardan haberdar olmak için mutlaka takipte kalın. Ayrıca da kanalımda bulunan tüm videoları da seyretmeyi unutmayın. Öncelikle mide ağrısının sebepleri nelerdir? Öncelikle yediğiniz, içtiğiniz ilaçlardan kaynaklı olarak mideniz ağrıyor olabilir. Ee, sert gıdalardan, asitli ve acı gıdalardan veya ülseriniz vardır. Her yediğiniz midenizi ağrıtıyor olabilir. Öncelikle mide ağrınızın sebebini öğrenmelisiniz. Ben midemin nesi olduğunu bilmiyorum veya ülserim var, sebepsiz ağrıyor diyorsanız size vereceğim bu tarif tam da size göre. Öncelikle stresten uzak durun, sırtınızı ve ayaklarınızı sıcak tutun ve yiyeceklerinize de dikkat edin. Gazlı, acı ve yoğun baharatlı, yağlı gıdalardan da bir süre uzak durun. Öncelikle size zencefilden bahsetmek istiyorum. Doğadaki e, mide ağrısını en iyi geçiren baharat ya da ot ya da kök e, zencefildir. Taze zencefil. Şöyle küçük küçük üç tane parça zencefili şöyle cezveme alıyorum. Üzerine bir su bardağı kadar da su ekliyorum. Ocağa koyuyorsunuz. üç dakika kaynatıyorsunuz. Kaynadıktan sonra zamanı tutuyorsunuz ve üç dakika kaynatıyorsunuz. üç dakikadan sonra kapatıyorsunuz. Üstünü demlemeye bırakıyorsunuz. beş dakika kadar da demledikten sonra süzüp içiyorsunuz. Bunu özellikle gece yatmadan önce yapabilirsiniz veya yemeklerden iki saat sonra yapabilirsiniz. Üzerine de hiçbir şey yemeyin, içmeyin. Yarım saat kadar da üzerine hiçbir şey yemeyin. Bu midenizi tedavi amaçlı yapacaksınız ve bunu günde bir sefer her gün yapacaksınız. Daha basit bir tarif ise şu üç tane parçadan bir tanesini sabah aç karnınızla hafif çiğneyerek bir bardak suyla da yutabilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Fakat ben kendim gece yatmadan önce bu şekilde çayını demleyerek içtim ve çok faydasını gördüm. Onun için sizlere de önermek istedim.
En az bir ay kadar düzenli olarak her gün içmelisiniz. Midenizin ağrısı iki üç gün içinde tamamen geçecektir. Geçti diye de midenizi çok fazla da zorlamayın. Çekmemi istediğiniz videoları mutlaka yorumlar kısmına yazın. Kanalıma abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.